Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım dostlarım. Bugün yeni süper birliğimiz olan Süper Madenci versus tüm birlikler yapacağız. Biliyorsunuz artık söylemeye gerek yok. Yeni bir asker ya da yeni bir süper birlik geldiği zaman diğer askerlerle kapıştırıyoruz. Artık bu bir gelenek haline gelmeye başladı. Bugünkü kapışacak olan askerimiz Süper Madenci. Şimdi kapışmamıza geçmeden önce de şunu söylemek istiyorum. Dünden beri oyuna giremiyoruz mesajları alıyorum dostlar. Evet, ben de dünleyin oyuna giremedim. Eğer emülatör oyuncusuysanız, yani bilgisayardan Clash of Clans'a giriyorsanız şu an emülatörde problem var. Adamlara mesaj attım zaten ben de bu problem var diye. Destek ekibi de geri dönüş yaptı zaten, siyah ekran probleminin farkındayız. En yakın zamanda çözeceğiz diye bir geri dönüş sağladılar. Eğer Android işletim sistemine sahip bir telefondan oyuna giriyorsanız eğer, bugün de bir güncelleme geldi. Gidip Google Play'den girip onu güncelleyin mutlaka. Yani bu bilgilendirmeleri de yapayım. Hadi bakalım kapışma videomuza geçiyoruz. Hadi bakalım videomuzu başlatalım. Burada süper madenci versus tüm birlikler var. Bir giriş introsu hazırlamış. Çok güzel olmuş bu arada. <laughs> Sanki ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum. Çok güzel yapmış. Harbiden diyorum, çok güzel yapmış. Bu arada oyunun sesi belki size biraz kısık gelebilir. Hatta belki hiç gelmiyordur da. Güzel ya. Bu arada videoyu Gaming with Arman'dan izliyoruz. Bilginiz olsun. Bir tık ilerletelim. Süper Miner versus burada barbarlar var. Burada biliyorsunuz ki dostlarım, Süper Madenci yirmi dört birim yer kaplıyor. Onun da karşılığı olarak yirmi dört birimlik asker koymuş. Zaten barbarlar, okçular bir birim sağladığı için yirmi dört tane okçu var. Okçular alır aga ya. Okçular alır. Ama bomba. Abi bir bombası var ya, mükemmel ya. Yani işçi olsa affetmiyor. Şurada dev var zaten. Bir dört beş tane dev koymuş. yirmi dört birim olacak şekilde. Ben merak ediyorum Pekka'da nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Pekka çünkü çok güçlü bir de çok güçlü ve çok dayanıklı bir asker. Neredeyse devleri öldürmüş ya. Baksana aga, çok azıcık canı kaldı. Şurada goblincikler var, goblincikler. Helvanızı yeriz. Video sonunda helvanızı yeriz. Bu arada bu tarz videolar da çok beğeniliyor kanalımda. Dostlarım mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bombacılara bak hele. Artistler utanmasa madenci öldürecek. Aga büyücüler alır. Büyücülerin hasarı çok yüksek. Büyücü net alır. Ama bombalar büyücüleri alır. Güzel. Şurada bak, Pekka'yı merak ediyorum ya. Oho, cana bak, gitti lan, üç vuruşta indirecek resmen. E peki bombası? Yok aga, Pekka alır. Tahmin etmiştim Pekka alır diye. Hem bu şekilde askerimizi diğer askerlere karşı da arkadaşlar tanımış oluyoruz. Çok güzel ya, bu kapışma videolarına bayılıyorum. <laughs> Madenci versus süper madenci. Abi gitti madenciler, G G. O bombasına dayanamaz. O kadar dayanıklı değil madenciler. Yetiler var. Bak Yeti ister alır. Yeti ister alır. Çünkü Yeti ister ekstra hasar veriyor. Yeti'den daha fazla hasar veriyorlar. Gayet güzel derken Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gördünüz mü bak. En sonda ölüyor. Ve bir tane yeti onunla birlikte gidiyor. <laughs> Çok saçma. <laughs> Çok saçma. Yani oyuna bakım geliyor ya dostlar. O bakımlar bu gibi hataların önüne geçebilmek için. Aa, Titan var değil mi? Bak ben Titan'ı unutmuşum. Titan da çok güçlü dostlar. Hem hasar olarak da iyi hasar veriyor hem de dayanıklı da. Alır, hatta bomba, bombasına bile dayanabilir. Bombasına dayanacaktır. Tahmin ettiğim gibi çok güçlü çünkü Titan da dostlar. Öyle kolay kolay ölecek bir asker değil. Yani m-, biniciler alır ama bombalar binicileri alır. Bombalar mı? Bombası biniciyi alır. Güzel. Burada Valkürler var. Valkürler de güzel hasar veriyor ama kimse kullanmıyor. Niye kullanmıyorsunuz gençler Valkürleri? Valkürler güçlü. Baksana ölmediler de neyse. Birazcık canı kaldı da. Ölmediler sonuç olarak. Bir şey söyleyeyim mi? Golem alacak. İzleyin. Golem alacak. Çünkü golemitler var. Golemitler de ekstra hasar veriyor. Bir de ölünce de hasarı var. Hani patlıyor ya golem. Bak bak izle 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 izle. Öldü. Alacak. Hadi. Al berabere herhalde. Berabere berabere. Gençler berabere. Burada net cadı alır. Net cadı. Yani yirmi dört birimlik cadı koydu da. Bu niye her bir asker öldürdükten sonra yerin altına giriyor bu madenci? Çok saçma değil mi? Yani her sürekli öldürdüğü zaman yerin altına girmesi bence bir problem. Bence bunu düzeltmesi gerekiyor Supercell. Atıcılar alacak mı? Alamayacak mı? Alacak mı? Aga. Aldım alamadım. Bir dakika dur dur, ucu ucuna gidiyor. Hadi. Hadi be, çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı. Buz golemi yok aga, alamaz. Buz golemi zaten tank arkadaşlar. Yani öldüğü gibi hani golem gibi de patlamıyor. Sadece donduruyor. Alamaz. Hasar bile veremedi neredeyse. Böyle gıdıkladı, birazcık gıdıkladı. Şu abi yerin altına girdi, gördünüz değil mi? O efekti geldi. Kelle avcıları var. Kelle avcıları alır. Neden mi? Çünkü yavaşlatıyor. Ciddi bir yavaşlatma olayı var. Yani kelle avcısı bence oyunun en önemli askerlerinden bir tanesi dostlarım. Yani çok iyi kullanırsanız var ya, üçleyemeyeceğiniz köy yoktur. Çünkü hero'ları direkt öldürüyorsunuz. Köy G G. Süper birliklere geçtik. Barbarlar G G. Okçular alamaz ya. Aga çok zor. Okçular alamaz. Öfkeyle belki bir ihtimal diyeceğim de. Yani yirmi dört birime iki tane okçu düşüyor. O yüzden alamaz. Süper devler var bakayım. Süper devler alabilir bu arada. Alabilir aga. Bakayım. Bir devimiz gitti. Aga alır mısın acaba? Merak ettim. Çünkü iki taneden bir tane düştü. Alır, alır, alır. Bombasına da dayandı. Helal olsun lan dev. Vallahi helal olsun. Sinsicikler var burada. Sinsiler alır da yani bombaya gidecekler. Bombayı G G. Abi ruhlarına bak. <laughs> Bakalım süper bombacılar var. Süper bombacılar ciddi hasar veriyor da. Da işte. Yani etkili olamadılar.
Süper büyücü var. Süper büyücüler abicim öfke ve görünmezlikte iş yapıyor abicim. İkisi olmadan bunlar tek başlarına hiç. Yani evet hasarları güzel ama tek başlarına hiçler. Valkür var burada. Valkür'ün de yani süper Valkür'den kastım e, birazcık hasarları düşük dostlarım. Ama şu öfkesi var işte, şu öfkesi olayı bitiriyor. Bir şey söyleyeyim mi? Net bak tek başına şuradaki e, dev iskelet alır ya, baksana. Abi dayanır da galiba. Yok, zort dayanmadı. <laughs> Dayanmadı. Tek başına peki cadı ne yapar? Cadıyı alır mısın? Aldı vallahi, helal olsun lan. Cadıyı aldı. Cadı çok dayanamadı dostlar. Bir de ekstra bir de bunun desteğiyle. Bakalım sonraki süper atıcımız var. Süper atıcı güzel hasar veriyor ama alamaz. Zor. Çok zor. Burada aa şeyi koymuş buraya. Etkinlik askerini koymuş. Çok iyi. Koç binicisi versus. Abicim bir şey söyleyeyim mi? O sonradan tekli moddaki cehennem kulesi gibi böyle gücünü arttırmasa var ya. Hiçbir şey ya. Bak ilk başta vuruyor. Sersemletiyor. Geçmiş olsun ama bombada helvanı yer. Burada hero'larımıza geçeceğiz şimdi. Hero'larda bakalım ne gibi bir etki yaratacak. Bir şey söyleyeyim mi? Bence yine iyi hasar verdi bombayla birlikte. Yani yüzde otuz beş yüzde kırka kadar bir hasar var. Şimdi iki tane bıraktı. İki tane alabilir bu arada, söyleyeyim. Çünkü baksana abi su gibi canını götürüyor. Bir de kral ya, kral. Tank resmen. Tank ya, bildiğin tank. Aldı abi, iki tanesi alıyor kralı. Bunu bilmemiz iyi oldu. Şurada kraliçe var. Kraliçenin canı bir tık daha düşük krala göre. Ama hasarı daha yüksek ona bakılırsa. Şimdi iki tane bırakacak. İki tane. Keşke bir tık daha uzaktan bıraksaydı da canını görseydik kraliçenin. G G. İki tanesi çok rahat alıyor. İki tanesi çok rahat alıyor. Koruyucuya bakalım. Koruyucunun da hasarı var ama bir tık yavaş sıktığı için diğerlerine göre saniye başı hasarı düşük kalıyor otomatikmen. Ve bir tane süper madenci çok temiz bir şekilde aldı. Şampiyon var burada. Bakalım şampiyon. Yani yine iki tanesi bence alacak ya. Tek bir tanesi etkili olmuyor. Güzel de hasar verdi de yani işte. İki tanesi çok rahat alacak aga. Çok çok rahat alacak. Arkadaki müzik de güzel ama size ne kadar sesi geliyor bilmiyorum. Şurada abi oha şeylere kadar, petlere kadar kapıştırmış. Lasi'ye bak sen. Bir şey söyleyeyim mi? Lasi bence birçok askere göre çok çok iyi hasar verdi. Yakta sıra. Yakın ilk baştaki öfkesi çok çok iyi dostlar. Hani o öfkesinden sonra hasarı çok mükemmel olmuyor. Ve dayanıklı, baksana gayet güzel dayandım e, madenciye karşı. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Buzul morsul var burada. Bizim su itimiz. Azerbaycanlı <laughs> kardeşlerimizin deyimiyle su itimiz. Su iti bence e, güzel. Bu su ayısı aslında, fok balığına su iti diyorlar da. Espri yaptım ya işte. <laughs> Abicim güzel güzel. <laughs> Ölüşe bak ya, tipe bak. Bu kedigiller hepsi aynı. E bir şey söyleyeceğim. Sersemletmesi gerekmiyor muydu bu kazıcının? Normalde sersemletmesi gerekiyordu.
Abi güzel de hasar veriyor bence. Yine iyi dayandı. Yine iyi dayandı abicim. Ne var başka? Bir de zehirli kertenkele var. Aga kertenkele alırsa alırsa olay çıkar. Kertenkele alırsa olay çıkar. Abi şaka yapıyorsun. Biz kertenkeleyi çok küçük görmüşüz be. Yani vallahi helal olsun diyorum ya. Kertenkeleye bak, tek başına aldı. Hiçbir hayvan alamadı. Tek başına aldın. Tebrik ediyorum seni. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir sevgili dostlar. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Şu anki ekran görünümünü görüyorsunuz. Üst ve alt kısım siyah. Yani bunu ekrana tam oturttuğumuz zaman şu anki şekilde görünüyor. Sizce bu şekilde çok rahatsız etmiyorsa bu şekilde tam ekranda hem alttaki siyahlıkları da yok etmiş oluruz. Hem de bu şekilde tam ekran oynamış oluruz. Sadece tek sıkıntı şuradaki, yani solda mesela mesaj kısmıdır. Ondan sonra levellerdir, kupa kısmıdır. O butonlar sadece birazcık dışarıda kalıyor dostlarım. Onun dışında herhangi bir problem yok. Sizce nasıl? Bu şekilde nasıl? Yorumlar kısmına belirtin. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Adios amigo. Bye bye.